Neden Azerbaycan petrolü gidiyor?
Neden Azerbaycan petrolü bizim üzerimizden İsrail'e ulaşıyor dedi, meclis ayağa kalktı. Erdoğan'a sen Aliyev'le birlik olup İsrail'e yataklık yapıyorsun dedi, yetmedi kanıtlarla gösterdi. Siz nasıl oluyor da İsrail'e destek veriyorsunuz? Azerbaycan petrolü neden Türkiye üzerinden İsrail'e gidiyor? Hem Filistin'den yanayız diyorsunuz, hem de İsrail'e petrol taşıyorsunuz. Bu nasıl kardeşlik, bu nasıl siyaset? T B M M M Genel Kurulu'nda tansiyon bir anda yükseldi. Gündem, Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden İsrail'e ulaştırılmasıydı. Sözler salonda adeta yankılandı. Bir anda sıralardan tepkiler yükseldi. Bazı milletvekilleri alkışladı. Bazıları ise itirazlarla karşılık verdi. Başkanlık divanı sık sık, "Sayın milletvekilleri lütfen sakin olun," uyarısında bulunmak zorunda kaldı. Meclisteki o an, aslında halkın kafasındaki sorunun yüksek sesle dile getirilmiş haliydi. Madem İsrail'e karşıyız, neden Azerbaycan petrolü bizim üzerimizden İsrail'e gidiyor?